Bugün yine yüreğimiz yandı. Ne yazık ki akşam saatlerinde geldi haber. Pençe Yıldırım Harekatı bölgesinde teröristlerin saldırısı sonucu piyade uzman çavuş Remzi Nişan'la güvenlik korucuları Bülent Vermez, Kemal İmece, Avdi Demir ve Veysi Sevik şehit oldu. Kahreden haberi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter hesabından duyurdu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz, mekanları cennet olsun. Siyasette devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan haftanın son günü İstanbul'daydı. Usta edebiyatçı Rasim Özdenören'in cenazesine katıldıktan sonra bir üniversitenin mezuniyet törenine gitti. Orada yaptığı konuşmanın en önemli başlığı ekonomiydi.
Pek çok ülkenin resesyona ve buna bağlı krizlere sürüklenme korkusu yaşadığı bir dönemde biz ekonomimizi büyüterek yolumuza devam ediyoruz. Küresel dengesizliklerin ve içimizdeki kimi açgözlülerin sebep olduğu yüksek fiyat artışlarına karşı vatandaşlarımızı gelirlerini artırarak korumakta kararlıyız.
İstanbul'da katıldığı mezuniyet töreninde konuştu, ekonomiye ilişkin mesajlar verdi.
Elbette hala çözmemiz gereken sıkıntılar var. Ama elimizdeki imkanlar ve önümüzdeki potansiyel bu sıkıntıların fevkalade üstündedir. Biz umutsuzluğu küfre yakın gören bir anlayışın mensuplarıyız. Umutlu olmak için elimizde ziyadesiyle de sebebimiz mevcuttur. Bizim sadece son 8 yılda başımıza gelenlerin herhangi birine maruz kalması halinde ayakta durabilecek pek az toplum, pek az ülke olduğuna inanıyorum.
Hayatını kaybeden usta edebiyatçı Rasim Özdenören'in cenazesine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, törende kısa bir konuşma yaptı.
Böyle bir abimizi, böyle bir büyüğümüzü bugün hep birlikte maşallah Hakk'a uğurluyoruz. Sizlerin buradaki tezkiyesi zaten onun için her şeyi ifade ediyor. Çok fazla söze hacet yok.
Sonrasında ise İbn Haldun Üniversitesi'ndeki diploma törenine katıldı. Gündemindeki başlıklardan biri de terörle mücadeleydi.
Güney sınırlarımızı terör örgütlerinden temizleme kararlılığımızın hem uluslararası meşruiyetini güçlendiriyor hem bölgedeki desteğini artırıyoruz. Kuzeyimizdeki savaşta taraflarla her düzeyde konuşabilen, diyalog yollarını açık tutan, son tahıl anlaşmasındaki gibi mümkün olan alanlarda işbirliğini sağlayan anahtar ülke konumundayız.
Ekonomide gelinen noktayı değerlendiren Cumhurbaşkanı, kur, faiz ve enflasyon mücadelemiz zaferle sonuçlanacaktır dedi.
Geçtiğimiz 20 yılda ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma altyapısından aldığımız güçle hedeflerimize doğru adım adım yürüyoruz. Vesayetle, terör örgütleriyle, darbecilerle, ekonomik tetikçilerle mücadele ederek Geldiğimiz bu noktada son dönemdeki sınamaları da başarıyla geçtiğimize inanıyorum. Salgın sürecinde sağlık ve üretim gücümüzü test ettik. Rusya-Ukrayna savaşıyla bölgesel krizler karşısındaki dayanıklılığımızı gördük.